Tabii o da olabilir.
Şimdi bir, bir de bu bir, bir bu tarafı.
Hı hı.
Bir kesme de geleceğiz, devam ediyoruz.
Kes kesme hocam.
Şimdi Arda Turan bu sene Barcelona'da ne yaptı? Bilen var mı arkadaşlar?
Var galiba otuz üç maç
otuz maç on üç gol. Takımın en çok gol atan dördüncü futbolcusu.
Evet.
Neymar kırk beş maç yirmi gol. Böldüğün zaman maç başına sıfır nokta dört ediyor. İki maçta bir gol atmış yani. Aynısını Arda, Arda'ya bir aynısı oluyor.
verimlilik katkısı, asisti de var galiba yedi sekiz tane.
Hı hı.
Sarı kart görmüş bir tane. Neymar daha fazla görmüş.
üç gol Şampiyonlar Ligi atmadı mı?
Yani Neymar ve Suarez'den sonra en çok gol atan iki oyuncu.
Grup maçında.
Ney, pardon.
Messi.
Messi ve Suarez'den sonra en çok gol atan iki adam bu adam Barcelona'da. Baktığı zaman bu hiç oynayamadı. Tamam mı? Nuri Şahin kaç maç oynamıştır?
Bakmadım ona.
yedi. İki sene sözleşme imzaladı abi. Nuri Şahin Dortmund'un ilahı. Bizim şeyimiz.
Dünya Sinamiki futbol.
Kaptanımız. Kaptanımız. Çünkü o çocuğun imajı o. Bu çocuğun imajı bu abi. E bu imajı da ben getirmedim baba. Ha, şimdi bu adamlığa falan bir gelelim.
Ya bu arada Bein Sports'ta Nuri Şahin röportajını Pınarlar yaptı.
Tamam.
Öldüm röportaja.
Bak yedi maç oynamış.
Harika bir röportajdı.
yedi ma
Dinledim.
Tebrik ediyorum.
bu sene yedi maç oynamış.
Olağanüstüydü.
Bir gol atmış Nuri Şahin. Dortmund'la iki yıl daha sözleşme uzattı.
Ya oranın bayrak adamı Nuri tabii.
Bayrak adam oldu.
Evet.
Ya on üç gol atmış adam. Rakitic var ya Rakitic.
Hı hı.
sekiz golde kalmış elli maçta. En çok gol atan dördüncü futbolcu sanırsın Barcelona'nın en rezil oyuncusu. Ama bu imajı o yarattı. İşte adamlık var ya adamlık.
Hı hı.
Aileme şerefi. Zaten ailene şerefine kimse laf söyleyemeyeceği gibi. Bilal abinin yazılarında da yok öyle bir şey.
Ya Bilal abi istese de yapamaz. Şimdi konuşturmayın ya.
Ama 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 Barcelona'da hadi hadi, hadi Marka gazetesine konuşun kardeşim.
Beceremez, istese de beceremez Bilal abi onu ya.
Dört aydır yazıyorlar. Ya Real Madrid maçında yenilen golü senden bildiler.
Şu par
Duran topu sen yarattın, sen faul yaptın diye.
Taç çizgisi üzerinde.
Vay efendim bunun yüzünden oldu diye dört ay yazdılar. A diyemedin. A, A diyemedin. Hadi desene yediğimiz tapas, gittiğimiz Kadiz desene, gel alnından öpeceğim o zaman. Yediğimiz tapas, gittiğimiz Kadiz desene hadi. Bize diyorsun yediğimiz pekmez, gittiğimiz Antep diye. Buraya gelince. Alnından öpeceğim, hakikaten adammışsın diyeceğim. Ama oraya gidince marka dört aydır yazıyor kardeşim. Alem yapıyorsun. Hiç kimse istemiyor. Kovacak, kovulacaksın. Luis Enrique tarafından alındı istenmedi. Keşke satılsaydı diye. Her, dört aydır yazıyorlar. Hadi konuşsanıza baba. Sana alemci diyorlar, alemci şeyde. Barcelona'nın gazetesinde alemci diyorlar sana.
Sportta oynuyor abi.
Biz bak hiç Türk gazetesinde öyle bir tek kelime yok, öyle bir haber. Bir tane haber yok.
Partilerinden gına geldi diye haber yazıyor adam. Hadi deseniz ona da bizim yediğimiz pekmez gittiğimiz Antep diyorsun ya bize. Ona da desen yediğimiz tapas gittiğimiz Cadiz desene abi. Ama senin derdin Bilal abi falan değildi. Seni buraya alanın da, çağıranın da, oraya alan da, çağıran da Fatih Terim'le.
İşte esas oraya gelmek lazım. İç siyasete. Dur dur bir dakika.